Dadaru! Dadaru, bugün tımarı ben yapacağım.
<laughs> Yapamazsın.
Neden Dadaru?
Daha çok küçüksün de ondan. <laughs> Hele boyun at kadar olsun. <laughs>
Bugün tımarı ben yapacağım. Hem de annemin İstanbul'dan aldığı o güzel kaşağıyla. Neredeydi bu? İşte burada.
Hemen ahıra, Tosun'un yanına koştum. Ne var ki hayvanı bir türlü tımar edemiyordum. Rahat durmuyordu. Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşağının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz körletmek için duvarın taşlarına sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca yeniden denedim. At yine durmuyordu. Kızdım. Kızgınlığımı kaşağıdan çıkarmak istedim. Kocaman bir taşla kaşağı ezdim, parçaladım, yalağın içine attım.
Dadaru! Dadaru! Çocuklar neredesiniz?
Buyurun beyefendi.
Kim kırdı bu kaşağı?
Bilmiyorum.
He? Kim kırdı?
Hasan kırdı baba.
Niye kırdın Hasan?
Ben yapmadım baba.
Yalan söyleme. Yalan söylemek çok fena bir şeydir. Eğer doğruyu söylersen kızmayacağım.
Ben kırmadım baba. O kaşağı ben kırmadım.
Yalancı. Defol odana.
Baba.
Defol! Dadaru götür bunu odasına.
Ben yapmadım.
Çık dışarı! Odasından dışarı çıkması yasak.
O günden sonra hiç çıkmaz odasından Hasan. Bir süre sonra da hastalanır. Doktor gelir, kuş balası der. Giderek daha da kötüleşir Hasan'ın durumu. Herkes çok üzgündür. Ama en çok Hasan'ın abisi. Kardeşine attığı iftiranın acısını içinden, yüreğinden atamamaktadır. Babasına her şeyi anlatmaya karar verdiği gecenin sabahında...
Dadaru, niçin ağlıyorsun? Kardeşim çok mu hasta?
Babama bir şey söylemek istiyorum. Hemen.
Şimdi söyleyemezsin. Çok üzgün.
Biliyorum Hasan'a çok üzülüyor. Kardeşim iyileşecek değil mi?
Hayır. Çünkü kardeşi bu sabah.